<laughs> Öldü öldü öldü. Şansın yok oğlum, şansın yok. Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz. Battlefield Osmanlı'na devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu an yeni şey öğrendim. Ben bunu neden önceden öğrenmedim bilmiyorum ama bak görüyorsunuz ki de farklı farklı silahlarımız varmış ya. Ya ben bunu niye önceden bilmiyordum abi ya, hayret. Neyse. Ee, ilk önce ne başlayalım? Automatic trench yok, hayır. Ben shotgun'dan başlamak istiyorum arkadaşlar. Pistol. Oo, pistol güzeldir ya. Mine, rocket gun. Abicim bu ne ya? Uf. Şuna baksana, bende neler varmış da ben bilmiyorum bunu ya. <laughs> Dynamite. Oo. Ama anti tank bu önemli bana ya. Gas, impact. Vay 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 vay. Smoke grenade, light anti-tank grenade. Hmm. <clears throat> Abi ben gaz atmak istiyorum. E, Spike o ne lan? Abi bıçak varmış. Ben de bundan geziniyor musun hep ya? Haç o ne lan? Balta. Abi ben e, şunu beğendim. Ben bunu alayım, tamam mı? Hadi bir böyle başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yok abi ama dur. Dur. Neredeyim ben? Heh. Çıkıyorum abi buradan. Bu shotgun'ımı denemek için sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah, dur bakalım hayırlısı. Damn! Bu shotgun esasında o ne lan? Ben neredeyim oğlum? Açla şey. Of. Öleceğim lan oğlum.
We are losing objective Freddy.
Böyle yakın e, mesafelerde çok etkili bu arkadaşlar, bu shotgun. Ben burada düşman gördüm ama nereye gitti o, ölmüş o herhalde. Hay Allah kahretsin ya. Keşke ölmeseydi ya. Ne güzel onu ben indirecektim ya.
We have taken objective George.
Komandolar gibi. Hmm, Objective George. Şöyle gidelim bir. Buraya nedense ben ne zaman Osmanlı'yla oynarsam her zaman ya yeniyoruz ya da bilmiyorum yani, ya da yeniyoruz. O, o ne lan? Tövbe estağfurullah. <laughs> Okumayın onu siz.
We have lost objective Charlie.
Wow.
We have taken objective Duff. We have taken objective Edward.
Bu arada arkadaşlar bu son günümüz betamıza. Betamız yani bitmek üzere. Abi keşke gelseydim buraya ya. Ne güzel vuracaktım seni. Bir denemek istiyorum ya. Aman lan aman lan. Oh, oh, shit. Yaraladı beni ya. Çıkar oğlum shotgun'ı. Ha, orada bir adam gördüm.
We have lost objective Duff.
Dur bakalım yakalayabilecek miyiz onu? Ha, bizim oğlan çıktı yukarıya. Bakalım kim kimi öldürdü. Evet, bizim oğlan onu öldürmüş. Helal olsun. Bravo sana. Şuraya yukarı çıkalım. Oğlum nerede lan bu İngilizler ya?
We have lost objective George.
Allah Allah. Of. Ooh, nice. Oh. Nerede oğlum bu düşmanlar? Allah aşkına bir çıkın şuraya ortaya ya. Ay Allah'ım yarabbim ya. Yeni silahımı denemek istiyorum oğlum. <sighs> Hadi. Hadi. Bu ne lan? Aa, bu. Bu neydi lan öyle? Korkma oğlum, benim benim. Şunu deneyeceğim ama kime deneyeceğim işte. Abo. Biri biri birini öldü. Aa, ölmüş ya. Allah kahretsin.
We have taken objective Butter.
<laughs> Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, hadi bakalım. Ah.
<laughs> Ey, bunu bir insana denedik. Hadi bakalım. Öldü öldü o, öldü o. Korkma. Onu ben öldürdüm işte. Abi bu harikaymış be. Tamamen anti tank yani. Kimse yok muydu orada? <laughs> İyi kestim onu abi. İyi kestim. Aha. Hadi bismillah. Of.
We have lost objective Charlie.
Kaçırdım onu be. Benim lan benim manyak. Aa. Ohoho. Shotgun da iyi yaradı be. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Nerede lan bu düşmanlar ya? Allah abo. Ohohoho. Asist oldu. Ay. Eh öldük. Hadi arkadaşlar şimdi başka bir şey deneyelim. Ee, Assault'tan çıkıp Scout değil Support yapalım. Bakalım burada neler varmış bize ya. Wow. Farklı silahlı. Abo suppressor. Ben bunu bir deneyeyim. Pistol abicim. Ammo crate. Ha. Gaz. Al lan gaz. Impact değil. Gaz. Gazlı gidelim. Gazlı pickaxe. Trench. Spike Club. Bir de bunu deneyelim ya. Hadi bakalım nereden spawn yapıyoruz? Şuradan. Bu ne lan? <laughs> Öldü öldü öldü. Şansın yok oğlum. Şansın yok hiç. Ay aman lan yavaş kurban yavaş öleceksin. Binanın içine girdiler arkadaşlar. Girin.
We have taken objective Duff.
Harika. Çok iyi gidiyoruz be. Bu silahı da sevdim ben. Yürü oğlum yürü. Get your back. Dur lan yavaş yavaş. Yavaş abi yavaş. Vuram. Yavaş dedim ben sana be. Senin sayende vuramadım işte bak gördün mü? Oğlum çok hızlı gidiyorsun ya. Ha, çık çık.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü, hadi bulalım düşmanları. Aman lan, nereden vurdu lan bizi? Alalım burayı.
We have lost objective Freddy. We have taken objective George.
Yürü oğlum, yürü yürü. Sevdim ben bunu be. Hı, çık çık. Korkma. Korkma. Ay burada kimse yok. <laughs> Nereye gidiyoruz lan? <laughs> Yok abi, burada sniper sniper yok ya. Yok burada sniper. Ha, sür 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 sür. <laughs> Sür oğlum sür. <laughs> Güzel usta şoförümüz var be. Dur abi dur. Dur abi. Ay ay. Ay vurduk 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 onu. Vurduk onu be. İyi vurduk onu.
We have lost objective George.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Ulan kaçırdık. Dur lan. Dur ben bunu vurmam lazım abi dur. Ay ay. Ay bir ay. Çıkmayacaktın işte. Çıkmayacaktın. Abo. Gazdaklar öleceğim lan. Of. Öleceğim lan, öleceğim lan. Aha. Öldü, öldü. İyi vurdum onu be. İyi vurdum onu da. Şimdi beni vuruyorlar lan. Öl lan. Ay Allah'ım.
We have taken objective Charlie.
<laughs> Of.
Of yok abi bu zormuş ya. I'm a great. Hı. Pislik. Oo, benim kardeşimi kestiler. Neyse. Abi bu yeni silah neymiş böyle lan? <laughs> Mermisini değiştirelim şöyle.
Halfway there, we have the upper hand.
Ha iyi, bizim oğlanmış o da. İlerliyor muyuz oğlum? Hadi gel. Damn. Kim vurdu lan bizi orada? Aa bo. Ulan adam içerideymiş de bizim haberimiz yokmuş be. Hadi neyse devam edelim arkadaşlar. Düşmanlar yakında. Train buraya da gelirler. Antenaya gelirler yani. Antenayı tutmamız lazım be.
We have lost objective Apples.
Ya yorumlara bakar mısın da customization yapmıyor musun diye <laughs> yorumda yazmışsınız.
We have taken objective Duff.
Allah Allah dedim. Bir gireyim bakayım dedim. Ha meğerse varmış. Ben önceden bilseydim ben bunu ho ho. Kaç kere değiştirdim böyle silahlar. Hep aynı aynı gittim ben. <laughs> Unutmuştuk ya Battlefield işte. Abi öl tamam mı? Öl. Öyle güzel bir şekilde öl. Ki ben de devam ederim böyle şimdi. Düşmanım var mıydı lan burada? Al lan bomba sana. Bir de gazlı. Ay aman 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 aman. Yavaş lan öleceksin oğlum. Kendi kendi gazına gideceksin salak. <laughs> Ama o. Kimse yok burada ya. Gidelim F alalım. Sekiz, onu ne yapıyorsun oğlum? <laughs> İyi vurdum onu. Çok güzel vurdum onu abi. Harikasın Atilla'cığım, harikasın. Evet teşekkürler.
We have lost objective Charlie.
Oğlum arkana bak. Arkana bak yavrum. Arkana bak. Alttan öyle gitme oğlum öyle. Deli gibi. Hah. Oh. Of bayağı yara aldım lan. Bayağı yara aldım. Şöyle biraz dinlemem lazım benim.
We have taken objective Apples.
Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Al lan bomba size. Dikkatli olmam lazım ya. Al lan bomba. Yok mu lan bomba? Abi öldü öleceğim yani. Öldü öleceğim.
Ya hissediyordum bir yerden geliyordu ama işte. Takviye de tam da zamanda geliyor anasını satayım ya. Hadi oğlum hadi lan hadi lan. Onu lan buraya aldınız mı lan? Aba o shit. Of. Ay yukarıdan vuruyormuş lan. Hadi bakalım bir de bu silah deneyelim ya. Çok enteresan bir silaha benziyor da. Aman lan aman lan aman. Oğlum dur yeni geldim be oğlum, beni öldürmeyin lan hemen. Bravo. Şimdi esas savaşta en akıllı mantıklı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Medikleri öldürmek, yani doktorları öldürmek. Eğer onları öldürdüğü zaman
We are losing objective Duff.
ölmüyor lan anasını satayım. Aa öldü. At öldü. Ey, atı öldürdük lan. Yazık oğlum. Yazık bizim oğlan burada sıkışmış. <laughs> O. Gör oğlum. Ay. Burada full abo. Oğlum biriniz şu kahrolası uçağı indirin ya. Uçak beni iki kere öldürdü lan. Aman. Bu sefer nişancı olarak oynayacağım. Her türlü deneme yapıyoruz ya. Abi dur bir dakika lan. Burada action var lan. Orada orada orada. Allah kahretsin kaçırdın lan. Bu fırsat bir daha gelmez ki. Ha geldi. Ama bacağından vurdum ölmedi. Ay. Korpral olduk lan. Aa öldüm ben. Ay Allah kahretsin. Dur lan yerinde.
We have taken objective Freddy.
<laughs> Of.
We have taken objective Edward.
Hey ho ho.
We have lost objective Duff.
Al lan bomba. Oy. <laughs> Kör ettim lan kendimi. Ona lan kaç şuradan oğlum. <laughs> Bir şey görmüyorum.
We have taken objective.
Abo, abo. Tamam arkadaş. Shotgun'ı çıkardım.
We have lost objective Apples.
Devam. Haydi bakalım. Kısa mesafelerde böyle çok iyi yararlı bu ya. Gel abi gel. Aha orada adam var lan. Al lan bomba. Belki öldürür belki öldürmez. Bilmiyorum. Ay aman dur lan gazmış lan bu. Tüh.
We have lost objective Edward.
Hadi oğlum gel. Neredesin lan sen? Gene mi tankta şey geldi ya, tren. Allah kahretmesin. Aha. Nereye gittin lan sen? <laughs> Oho, öldü lan, öldü öldü. <laughs> Adam herhalde şeydi ya, nişancı. Sniper.
Burada ne var lan? Bir şey yok. Abi trene doğru gitmesene oğlum. Aha. <laughs> Öldü. E, asist olduk lan, Allah kahretsin ya. Ah, düşman gözüktü abi. Yıktım. Ah, vurdum böyle. Devam et oğlum, devam et. Sakin ol, sakin ol. Böyle sinsi sinsi gideceksin böyle düşmanın arkasında. Tak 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 böyle vuracaksın. Hiç haberler olmadan. Aman aman, o neydi? Aha. Aha öldü.
We are winning.
<laughs> Aynı kız gibi ses çıkardı. <laughs> We are winning, of course. Nereye gidiyorum lan ben? Ba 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 ba. Saldırın Osmanlılar. Allah Allah Allah, hücum. Ay bitmek üzere lan. Dur abicim dur. Şurada biz de savaşıyorduk lan. Ay niye değiştirdin silahını? Niye değiştirdin silahını? O ne lan? Ben geminin içinde miyim lan? Yo. Ne arıyorum ben burada?
We have taken objective Apples. We have lost objective George.
Apples. Accident. Ulan her şey iyi de kendini vurmak ne, nedir ya Allah aşkına? Puh. Oo, o ne lan, nasıl ıskalladın?
We have lost objective Charlie.
Dön abi dön. Gel abi gel gel gel. Son son. Hadi gel. Al lan.
Ha, o ne lan? Sadece on <laughs> damage. Ay, çok kötüymüş be. Harbiden çok kötüymüş.
We have lost objective Freddy.
Neyse arkadaşlar, like yapın, paylaşın, abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere dileğiyle. Allah'a emanet olun. That's not a good sign. And he's barely taking so much losses. Alright, screw you then. Oh man. Okay. Progress fifteen percent. Oh, that's nice.
H Q sent us reinforcements, including an armored vehicle.